Hello, Pororo!
Şarkı söyleme tutkusu.
Gün doğdu ve işte Pobi'nin evi.
Gık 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 gık. Oh. Oh.
Pobi hala uyuyor.
Uyan Pobi, kalkma zamanı. Uyan Pobi. Ha, uyandın. <laughs> Pobi, sabah oldu. Oh, oh, oh. Seni uyandırmaya çalışmanın karşılığı bu muydu? Peki o zaman. Pobi, sen... Hı? Ha. <clears throat> Do, re, mi, fa. Pobi, uyan! <laughs> Sonunda uyandın uykucu seni.
Merhaba Harry, beni korkuttun.
Ama hala esniyorsun. Aa, tamam. Anlaşıldı. Seni iyice ayıltmak için bir şarkı söylesem iyi olacak Pobi.
Şarkı mı?
Evet. <laughs> Şimdi. <clears throat> Dinle Pobi.
Peki.
<clears throat> Kuvak kuvak kurbağa gece boyunca, ailede herkes katılır ona.
Harry şarkı söylemeye bayılıyor. Ama çok başarılı değil.
Kimse dikkat etmez melodisine. Bütün gece boyunca şarkı söylerler. Vırak vırak kurbağa gece boyunca. Ha? Hani beni alkışlamayacak mısın? Ha? Ha? Benim şarkımı dinlemiyor muydun? Pobi!
Ne oldu Harry?
Pobi, artık seninle konuşmuyorum. Heh.
Aa, olamaz. Harry evi terk etti.
O burada değil mi?
Pobi, ne oldu?
Harry söylediği şarkıyı dinlemek istemediğimi düşündü. Bu yüzden bana kızıp evi terk etti.
Aa, gerçekten mi?
Pobi çok uzağa gitmiş olamaz. Onu bulmana yardım ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bence yanlış düşünüyorsun. Hem ben senin şarkını dinleyebilirim.
Sen mi?
Evet. Hadi söyle bakalım.
Bir dakika. Bekle o zaman.
Tamam, acele etme.
<clears throat> Bırak bırak kurbağa gece boyunca.
Ha? Ay, ay, aa.
Ailede herkes katılır ona.
Crow.
Dikkat etmez ne
Ha?
Bu Harry'nin şarkısı.
dediğine. Şarkı söylerler birlikte.
Nasıldı?
Aa, çok güzeldi. Sen çok iyi bir şarkıcısın Harry.
Öyle mi?
<laughs>
Madem o kadar beğendin, bir şarkı daha söyleyeyim.
Yok yok yok, aman aman, başka zaman.
Burada ne işin var?
Merhaba Pobi.
Merhaba Tonton. Özür dilerim. İlk anda seni göremedim.
Aa, hiç mühim değil.
Harry, hadi gel artık evimize dönelim.
Hayır, sen benim şarkılarımı dinlemekten hoşlanmıyorsun.
Bu doğru değil.
Hı?
Şarkını kim dinlemek istemez ki Harry, değil mi?
Evet. Bobby senin şarkılarını dinlemeye bayılır Harry.
Aa, sahi mi? Bunu bilmiyordum. Özür dilerim. Kendimi affettirmek için senin için bir şarkı söyleyeceğim.
Yok, hayır, buna gerek yok. Aslında ben de sana eşlik edebilirim. Birlikte söylersek çok daha güzel olur.
Birlikte mi? Tamam. Hadi söyleyelim. <clears throat> Şarkıyı biliyor musun?
Elbette, ben hazırım.
Kuvak kuvak kurbağa gece boyunca.
Pobi ve Harry birlikte şarkı söylüyor.
Herkes katılır ona.
Gerçi arkadaşları şarkıyı dinlerken biraz sıkıntı çekiyor. Ama Pobi ve Harry çok iyi vakit geçiriyorlar.